Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin gündeminde önemli bir dava vardı. altı yıldır süren Çorlu tren kazası davasında karar çıktı. Kamu görevlileri de hapis cezası aldı. Ancak altı Şubat depremlerine yönelik davalarda henüz tek bir kamu görevlisi sorumlu tutulmadı. D W Haber başlıyor. Türkiye'de üniversite kampüslerindeki yaşam son yıllarda bambaşka bir hale geldi. Kampüslerdeki şenliklerden konserlere, gençler engellemelerle karşı karşıya. Son örneği ODTÜ'den. Peki doksanlar ve hatta iki binlerin başından bu yana kampüslerde özgürlükler açısından ne değişti? Türkiye'de yaşayan otizmli bireyler ve aileleri hayatları boyunca çeşitli zorluklarla mücadele etmek zorunda kalıyor. Yasal zorunluluğa rağmen otizmli çocukların okula alınmadığı ya da zorbalığa uğradığı çok sayıda örnek var. altı yılda dört kez okul değiştiren ve şimdi de aynı tehditle karşı karşıya olan o çocuklardan birinin hikayesine yer vereceğiz. Makbule Özer seksen üç yaşında ve ailesine göre zorunlu ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak durumda. Özer, örgüt üyesi olduğu iddia edilen bir kadına yardım etmekle suçlandı. iki yıl hapis cezasına çarptırıldı ve dört ay cezaevinde kaldı. Şimdi adli tıp raporu nedeniyle yeniden cezaevinde. Peki neden? Çorlu tren kazasında hayatını kaybedenlerin yakınlarının beklediği karar altı yıl sonra çıktı. yedisi çocuk yirmi beş kişinin hayatını kaybettiği, üç yüz yirmi sekiz kişinin de yaralandığı kazayla ilgili davada karar açıklandı. Davada dördü kamu görevlisi dokuz sanık bulunuyor. Kamu görevlileri dahil tüm sanıklara hapis cezası verildi. Mahkeme sanıklara sekiz buçuk yılla on yedi yıl arasında değişen cezalar verdi. Kazada yakınlarını kaybedenler karardan memnun ancak yeterli olmadığını savunuyorlar. Aileler devlet demiryolları üst düzey yöneticilerinde sorumlu olduğuna dikkat çekiyor, onların da yargılanması gerektiğini vurguluyor. On binlerce kişinin hayatını yitirdiği altı Şubat depremlerine yönelik davalarda şimdiye kadar tek bir kamu görevlisi yargılanmıyor. Ölenlerden yıkılan on binlerce binaya kadar bu konuda sorumlu tutulan tek bir kamu görevlisi yok. Ayrıca hala yakalanamayan firari müteahhitler bulunuyor. Adıyaman'da yıkılan İsias Otel'e ilişkin Cuma günü görülecek dava öncesinde yakınlarını kaybeden aileler de bu konuya dikkat çekiyor. Soruşturmaya kamu görevlilerinin de dahil edilmesi çağrısı yapıyorlar.
altı Şubat depremlerinde yıkılan ve aralarında Kuzey Kıbrıslı çok sayıda sporcu çocuğun da bulunduğu Adıyaman'daki İsias Otel'de yetmiş iki kişi öldü. Yarın İsias Otel'e ilişkin davanın görülmesine devam edilecek. üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada beşi tutuklu toplam on bir sanık yargılanıyor. D W Haber'in edindiği bilgiye göre yarınki duruşmada bilirkişi raporları derinlemesine incelenecek. İsias Otel'de on dört yaşındaki kızı Selin'i kaybeden Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya, Kamu görevlilerinin de yargılanması gereğine vurgu yapıyor. Yücesoylu Karakaya, dava dosyasına Gazi Üniversitesi tarafından üçüncü bilirkişi raporu sunuldu. Sanık avukatlarının söylediği ne varsa raporda bunlar yazılı. Bu raporların yargılama sürecini uzatacağını düşünüyoruz. Duruşmadan beklentimiz tahliye edilen iki sanığın tekrar tutuklanması. İsias on yedi saniyede yetmiş iki kişiye mezar oldu. Bu kabul edilemez. Bu dava emsal olursa usulsüzlük yapan insanlar artık adımlarını düşünerek atacak. Ben tek kızımı kaybettim. Bir daha geri gelmeyecek. Başka çocuklar ölmesin diye mücadele veriyorum, diyor. Peki diğer deprem davalarında son durum ne? Resmi açıklamalara göre bugüne kadar iki bin sekiz yüzün üzerinde soruşturma başlatıldı. üç yüz elliden fazla iddianame hazırlandı, çok sayıda müteahhit cezaevinde. Ancak ihmal iddiaları nedeniyle tartışılan tek bir kamu görevlisinin bile sanık sıfatıyla mahkemeye çıkarılmaması tepkilere neden oluyor. Adana'da altmış üç kişiye mezar olan Tutar Yapı sitesi C blokta sevdiklerini yitiren avukat Özdoğru da tepki gösterenlerden biri.
Çukurova Belediyesi, Seyhan Belediyesi, Adana Büyükşehir Belediyesi, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve AFAD dahil olmak üzere hepsinin de kanunen denetleme yükümlülükleri var. Bunların hepsinin de bizi bilgilendirme yükümlülükleri var. Bunların arasında biri, sadece biri işini layığınca yapsa, yapmış olsa ne Sait Bey sitesi yıkılırdı, ne Palmiye sitesi yıkılırdı, ne Rende Apartmanı yıkılırdı, ne Tutar Yapı sitesi yıkılırdı. Ama bütün bu ihmallerin sonucunda bizim sevdiklerimiz hayatını kaybetti.
Fakat hakim karşısına çıkarılamayanlar sadece kamu görevlileri değil. Hakkında yakalama kararı bulunan birçok müteahhit kayıplara karışmış durumda. Kahramanmaraş'taki pastanelerinde usulsüz tadilat yaparak otuz altı kişinin ölümüne neden oldukları iddia edilen Sami Kervancıoğlu ve Mustafa Pekel'den hala bir iz yok. Müteahhitler de yakalanamadı. Maraş'taki Palmiye sitesinin müteahhidinin hakkındaki yakalama kararına rağmen mal varlığını satmaya başlaması ise tartışma yarattı. Bu sitede annesini, babasını ve kardeşini kaybeden İrem Türkmener Karslı yaşananlara tepkili.
Dosyamızda tek bir tane tutuklu yok. yüz elliden fazla ölümümüz var. Hala kayıplarımız var, sayısı net olmamakla birlikte. Yani akıl alır gibi değil. Birileri neden korumak istiyor bu adamı? Neden kaçak bir şekilde yaşamasına izin veriyor? Anlayabilmiş değilim. Yani en bu işin en temel kısmı, bu işteki en basit insan bana göre müteahhit. Çünkü bu adama kapıları açmışlar. Al sen bu suçu işle, buradan para kazan suç işlerken de demişler.
Yani bunu bile kaçak olarak yaşamasına izin veren bir adli sistem değil ki belediyedekilere şu an soruşturma izni vermeyince ben ne yapacağım?
Adana Baro Başkanı Avukat Semih Gökayaz da yargı sürecini eleştiriyor. Gökayaz, ortada çürük bir bina varsa burada kamu görevlilerinin de sorumluluğu mutlak olarak düşünülmeli. Ama Adana'da takip ettiğimiz dosyalarda İçişleri Bakanlığı'na yazılar yazılmış olmasına rağmen üç aydır bu yazılara cevap verilmedi. Bir diğer sorun ise şu, dava dosyalarında bilirkişi bulunamıyor. Konu belli bilirkişilerde yığılıyor. Bu da yargılamanın gecikmesine yol açıyor. Adana'da beş aydır bilirkişi raporu gelmeyen dava dosyaları söz konusu, diyor. Depremlerde yakınlarını yitiren ailelerin bir araya gelmesiyle kurulan Adalet Peşinde Aileleri platformu, kamu görevlilerinin de yargılanması için adliyeler önünde nöbet tutmuştu.
Türkiye'de üniversitelerde kampüs yaşamı büyük bir değişime uğradı. Bir zamanlar kampüsler üniversitelerin konser, şenlik ve sosyal aktivitelerinin vazgeçilmez alanlarıydı. Şimdilerde ise ard arda gelen yasaklarla gündemde birçok kampüs geliyor ve bunların konuşmalarını, tartışmalarını yaşıyoruz. Örneğin ODTÜ otuz beş yıl sonra ilk bir ilk yaşanıyor ve bu kez öğrenciler tepkili.
İktidarın yirmi iki yılda en fazla kullandığı sloganların başında üç Y ile mücadele geliyor. Yeni yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluk. Ancak üniversiteler son yıllarda yasaklarla sık sık gündemde.
İmamımızı kürsüye davet ediyor ve sözü ona bırakıyorum.
Ankara Üniversitesi'nde seksen beş yıldır yapılan İnek Bayramı son beş yıldır yapılamıyor. Önce pandemi bahanesiyle, ardından da geleneksel olarak her yıl yapılan bir imamın ferman okuma sahnesinden rektörlüğün rahatsız olması sebebiyle. Bu yılda rektörlük şenliğe izin vermezken sadece öğrenci temsilcilerinin katılacağı etkinlik organize etti. Bir diğer yasak krizi ise ODTÜ'de yaşanıyor. Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden ODTÜ'de beş günlük bahar şenliği önce iki güne indirildi ve otuz beş yılı aşkın süredir geleneksel şenliğin gerçekleştiği Devrim Stadyumu da öğrencilere kapatıldı. Şenliğin başka alanda yapılmasına karar verildi. Ayrıca planlanan konserlere de izin verilmedi. Rektörlüğün güvenlik sağlanamaması, dışarıdan gelen kitlenin kontrol edilememesi, okulun temizliğinin yapılamaması gibi gerekçeler gösterdiği öğrenildi. ODTÜ'de son iki yıldır da mezuniyet töreninde pankart açılmasına izin verilmiyor.
Okul kendisi Devrim Stadyumu'na devrim demek yerine ODTÜ Stadyumu diyecek kadar aciz bir şekilde hem mezuniyeti hem de şenliğimizi elimizden almaya çalışıyor ve bunun asıl sebeplerinden biri kesinlikle yıllardan beri ODTÜ'nün içerisinde dönen rantlardan e, beslenerek ODTÜ'yü ufak bir rant yuvası haline dönüştürmesi, dönüştürmesi ama şenlik gibi öğrencilerin bir arada bulunduğu, yılların getirdiği geleneklerin oluştuğu bir örgütlü bir etkinliği rant çıkarları olmamasından dolayı da e, Yasaklamaya çalışıyor.
Şenliğin organizatörü ODTÜ Uluslararası Gençlik Topluluğu ve ODTÜ Medya Topluluğu'ndan öğrenciler tepkili.
ODTÜ kültürü ve geleneği için ve bizim kendi geleneğimiz ve kültürümüz, öğrenci geleneği ve kültürü için çok ciddi bir tehdit altında. Çünkü e, her türlü toplulukların etkinlikleri reddediliyor, sebepsiz yerlere e, etkinlikler erteleniyor, yerler verilmiyor. Biz kendi okulumuzun herhangi bir amfisini gönlümüzce kullanamazken e, rektörlük elimiz, elinden gelen ardına koymayarak ODTÜ'deki e, gelenekselleşmiş ve kültürleşmiş bütün toplulukların ve bütün e, öğrenci yapımı işlerin e, engellemeye çalışıyor. Bu bizim için ve gelecekteki ODTÜ nesli ve kültürü için çok ciddi bir tehdit söz konusu.
Rektör Verşan Kök'ün bahar şenliğine kararına tepki gösteren öğrenciler oturma eylemine başlarken eylem gece boyunca sürüyor. ODTÜ'deki öğrenci eylemi siyasetin de gündeminde. C H P, DEM Parti, E M E P ve TİP milletvekilleri mecliste öğrencilerle ortak basın toplantısı düzenledi.
Biz ODTÜ'lüler olarak devrimsiz şenliğin düşünülemeyeceğini ve şenliğin otuz beş senedir olduğu gibi bu senede tüm unsurlarıyla yapılması gerektiğini rektörlüğe tekrar ilettik.
Çoğu üniversitede değil topluluk, kulüp kurarak öğrencilerin bilimsel, akademik, sanatsal, kültürel, sportif etkinlikleri kendi öz güçleriyle yürütmesi, üç öğrencinin yan yana gelmesine bile tahammül edilemiyor.
Gençlere, onların e, taleplerine, onların dileklerine, onların eleştirisine açık olmayan e, bir coğrafyada, bir ülkede e, işlerin iyiye gitmesi çok zor ve gitmiyor.
Bugün İçişleri Bakanlığı ya da ilgili merciler nasıl ki Taksim yasaklamaya çalışıyor, aynı anlayış, benzer bir anlayışta bugün ODTÜ'lerin elinden stadyum almaya çalışıyor.
Üniversitelerde bahar şenlikleri yasaklarının gerekçelerinden biri resmi olarak açıklanmasa da öğrencilerin alkol kullandığı söylemi. iki bin on iki yılında YÖK'ün genelgesi ve ardından da yapılan yasal düzenlemelerle üniversite kampüslerinde alkol satışı ve kullanımı yasak. Yasal düzenlemeler sonrası sadece öğrenciler için değil, akademisyen restoranlarında da alkol tüketimi yasaklandı. ODTÜ'deki krizin çözülmesi için milletvekilleri ve öğrenciler rektörlükten yeni bir randevu daha talep etti.
Türkiye'de yaşayan otizmli bireyler ve onların aileleri hayatları boyunca çeşitli zorluklarla, hak ihlalleriyle mücadele etmek zorunda kalıyor. Kimi bakım evinde şiddet görüyor, kimi okula gidemiyor. Yasal zorunluluğa rağmen otizmli çocukların okula alınmadığı, alındığında da zorbalığa uğradığı çok sayıda örnek var. Az sonra yaşadıklarını aktaracağımız otizmli çocuk da onlardan biri. altı yılda dört kez okul değiştirmek zorunda kaldı ve şimdi yine yeni okul aramak zorunda ailesi. Muhabirimiz Aynur Tekin'in haberi var sırada.
Eee, biz hiçbir zaman çocuğumuzun Asperger'li olduğunu saklamadık. Biz öğrenir öğrenmez hatta ben kendim de öğretmen olduğum için, eee, okul rehberlik servisine bildirme gereği duydum. Eee, çünkü özel, eee, bazı önlemler alacakları gibi böyle hayali şey düşüncelere kapılmıştım. Eee, ve, eee, şimdi arada, ııı, otizm farkındalık günü yapılıyor. Eee, ama yani gerçekten özel okullara otizmle ilgili farkındalıkları çok yüksek. Fark ediyorlar ve saniyesinde okuldan atmak istiyorlar.
Her yıl kayıt döneminde büyük bir stres yaşayan binlerce veliden biri Tane Ünver. Asperger sendromlu oğlu altı yıllık eğitim hayatını dört farklı okulda tamamlamış. Eğitim hayatı boyunca akran zorbalığı, şiddet ve dışlanmaya da maruz kalmış. Otizm spektrumunda yer alan Asperger sendromlu kişiler sosyal ilişkilerde zorluk yaşayabiliyor. altıncı sınıf öğrencisi A Ü şimdi yine aynı tehditle karşı karşıya. Anne Tane Ünver, oğlunu sınıfta istemeyen bazı velilerin okul yönetimi üzerinde baskı kurduğunu belirtiyor.
Neurotypical denen çocukların her birinde de olabileceği gibi tantrum denen ataklar geçiriyor. Bu, bu bütün çocukların yapabileceği bir şey ve kendini yere atmış. Ee, bir şey bu, kendini yere atmış, bir de bir arkadaşının dolabına taş koymuş. Bu iki sebepten dolayı, e, çocuğumun okulda gelecek sene kaydının olması durumunda kayıt yaptırmamakla tehdit etmişler.
Türkiye'de yaklaşık bir milyon üç yüz seksen yedi bin beş yüz seksen otizmli birey olduğu tahmin ediliyor. Tohum Otizm Vakfı'nın yaptığı araştırmaya göre ise sıfır on dokuz yaş arası dört yüz otuz dört bin otizmli çocuktan yalnızca yüzde yedisi eğitime erişebiliyor. İstanbul Otizm Gönüllüleri Derneği Başkanı Avukat Sedef Erken, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan Özel Eğitim Eylem Planı'nın sahaya etki etmediği görüşünde.
Yani öğretmene soruyorsunuz, ben bu konuda eğitim almadım diyor. Diğer velilere soruyorsunuz, işte benim çocuğum etkilenebilir diye düşüyor, düşünüyor kendince. Okul işte bazen biz çocuğun aslında farklı gelişimli bir çocuk olduğunu bilmiyorduk diyor. Yani aileler bazen rapor almıyorlar. Herkesin bir takım mazeretleri var ama sonuçta bu işin temeli de kamu otoritesinin meseleyi çözmesi gerekir.
Avukat Sedef Erken, cezasızlığın yeni ihlalleri beraberinde getirdiğini vurguluyor.
Yani siz bugün bir otizmli çocuğu işte bir okula almadığınız zaman bununla ilgili hiç kimse bir zarar görmüyorsa, aksine çocuk sadece başka bir okula gitmek durumunda kalıyorsa, o okul bir daha başka bir otizmli çocuk geldi, onu da çok rahat almayabiliyor. Nasıl olsa buradan benim başıma bir şey gelmez diye düşünüyor.
Çocuğunun kaydının yenilenmemesi durumunda savcılığa suç duyurusunda bulunacağını söyleyen anne Tane Ünver'in CİMER'e ve Milli Eğitim Bakanlığı'na yaptığı başvurular sonuçsuz kalmış.
E, çünkü benim çocuğumun da her çocuğun da anayasal eğitim alma hakkı var.
Ayrıca bu çocuklar zaten, e, raporlu çocuklar, devlet korumasının altında. E, daha da hani ağır bir suç olmalı. Başka kim düşünüyor gelecek sene bu çocuğu ne yapacağım Allah'ım diye? Her sene aynı şeyleri yaşıyoruz biz. Ve, e, bütün bu çabalarımızın sonucunda da hiçbir şey olmuyor. Yani bunu yapanlar asla cezalandırılmıyor. Cezalandırılan benim çocuğum ve benim ailem oluyor.
D W Haber'in ulaştığı özel okul kayıt yenilememe iddiasını yalanlayarak aileye yalnızca velilerin şikayetlerini aktardıklarını belirtti.
Makbule Özer, seksen üç yaşında ve ailesine göre zorunlu ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak durumda. Özer, örgüt üyesi olduğu iddia edilen bir kadına yardım etmekle suçlandı. iki yıl hapis cezasına çarptırıldı ve dört ay cezaevinde kaldı. Sağlık sorunları nedeniyle tahliye edilmişti ancak çarşamba günü yeniden tutuklandı. Tutuklanmasının sebebi ise Adli Tıp Kurumu raporunda cezaevinde kalabilir denilmesi. Ailesi birçok kronik hastalığı nedeniyle Makbule Özer için endişeli olduklarını anlatıyor.
seksen üç yaşındaki Makbule Özer, Van'ın Edremit ilçesinde dokuz Mart iki bin yirmi ikide örgüte yardım etmek suçlamasıyla iki yıl bir ay hapis cezası aldı. Cezaevinde kaldığı dört aylık dönemde kronik rahatsızlıkları arttı. Adli Tıp Kurumu'nun verdiği cezaevinde kalamaz raporu üzerine de cezası bir yıl ertelenerek yedi Eylül iki bin yirmi ikide serbest bırakıldı. Bir yıllık ertelemenin ardından yeniden adli tıbba sevk edilen Özer'e bir Kasım iki bin yirmi üçte bu kez cezaevinde kalabilir raporu verildi. Rapor kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Savcılık ve Özer'in avukatı çelişkinin giderilmesini istedi. Bunun üzerine Özer Mart ayında yeniden adli tıbba gönderildi. Ancak bir kez daha cezaevinde kalabilir raporu verildi. Üstelik son rapor aileye bildirilmedi. Jandarma seksen üç yaşındaki Özer'i alıp Van T tipi yüksek güvenlikli cezaevine götürdü.
Cezaevine girmeden önce biraz daha e, iyiydi. Yani en azından kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu annem. E, cezaevinden çıktıktan sonra anne zaten cezaevindeyken annem e, kolunu kırdı. İşte kalp kalbinde bir sulanma falan olmuş dediler doktorlar. Ciğerlerinde sulanma olmuştu. Annem cezaevinden çıktıktan sonra bu sefer e, fiziksel olarak yani ortopedik olarak kendi ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma geldi. E, artık daha çok bize ihtiyaç duyar duruma geldi.
Adli tıptan gönderilen son raporda önceki dönemlerde alınan iki rapor arasındaki çelişki giderilmeden Özer'in cezaevinde kalabileceği belirtildi. Avukatı Türkçe bilmeyen Özer için son muayene sırasında tercüman ayarlanmadığını, bunun yerine çok iyi Kürtçe bilmeyen bir güvenlik görevlisine tercümanlık yaptırıldığı belirtiliyor. Raporda Özer'in bilinçli bir şekilde tekerlekli sandalyeden inmediği, yürümek istemediği ve sağlık durumunu farklı şekilde lanse etmeye çalıştığı şeklinde ibareler de yer alıyor.
Annenin tekerlekli sandalyeye mahkum olmadığını ve mahkum olduğu konusunda biz A T K'yı nasıl inandırabiliriz ki? Mesela A T K diyor ki anne e, işte yürüyebiliyor. Biz de diyoruz ki bakın anne yürüyemiyor. Tıbbi kayıtlar ortadadır. Annenin yaşamı ortadadır. Annenin cezaevi çıkış görüntüleri vardır. Annenin cezaevi personeli hepsi anneyi biliyor. Cezaevi reviri anneyi biliyor. Yani bugüne kadar hiçbir Allah'ın kulu annenin kendi ihtiyaçlarını karşılayabildiğini ve kendisinin yürüyebildiğini diyemez.
Makbule Özer'in ailesi endişeli. Cezaevinde kaldığı dört aylık süreçte sağlığının daha çok bozulduğuna ve kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma geldiğine dikkat çekiyorlar.
Yani böyle bir kadını cezaevine atmak e, devletin ne kadar işine gelir bilmiyorum. Veyahut da onlar e, bu süreci neden bu şekilde bizi e, oyalayarak bu süre bu hale getirdiler onu da anlamıyoruz. Çünkü daha önce bize her şeyi haber verip yapıyordular. Yani savcılık tarafından bize işte tutuklaması geldi, raporu geldi diye haber veriliyordu. Ama bu sefer aniden gelip annemi almaları annemi psikolojik olarak çok e, çökertti.
Makbule Özer'in cezaevine girmemesi ve kalan dört aylık cezasını evde çekmesi için savcılığa yapılan başvuruya daha önce olumsuz yanıt verilmişti. Farklı bir gelişme olmazsa Özer iki ay altı gün daha cezaevinde kalacak. Peki cezaevindeki durumu nasıl?
Ben dün anneyle de görüştüm cezaevinde. Açık söyleyeyim size. Anne mesela e, gece hiç uyuyamıyor. Çünkü aynı zamanda astım hastalığı var. Anne tüm görüşlere tekerlekli sandalyeyle gidip gelir. Anne şu an cezaevindeki yemekleri yeme konusunda problem yaşıyor. Çünkü annenin şeker, kolesterol, tansiyon gibi gibi bir sürü hastalığı da var.
Adli Tıp Kurumu'nun tavrını eleştiren hukukçular ve hak savunucuları Makbule Özer ve diğer hasta tutukluların bir an önce serbest bırakılmasını istiyor.
Ve böylece D W Haber'in sonuna geldik. Gelişmeleri internet sayfamız ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye devam edebilirsiniz. Tüm ekip adına güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.